Papağanlar oturuyorlar, kendi ezberlerini konuşuyorlar. Kalbi ilimleri de yok. Kalbi ilimleri de yok. Birisi ne dediyse bu doğru mu değil mi diye bakmıyorlar. Onun özüne inmiyorlar. Onun hakikatine inmiyorlar. Türkiye'deki şeyhlerin büyük bir çoğunluğu da böyle. Meselenin hakikatinden uzaklar. Meselenin hakikatinden uzaklar. Çünkü kalbi ilimleri yok. İddia ediyorum buradan. Kalbi ilimleri yok. Şeyh olabilirler ama mürşidi kamil değiller. Şeyh olabilirler. Birileri onları şeyh demiştir. Nereden dedilerse olabilirler ama kalbi ilimleri yok. Büyük bir çoğunluğunun yok. Çok acı bir şey bu. Kimseye böyle hani ateş etme noktasında değilim. Acı halimiz bu. Çünkü bir kısmının dergahlarını İngilizler kurdu. O yüzden yetişmiyor. Hususi yetiştirilmiş şeyhler tarafından devam ettiriliyor. Hususi yetiştirilmiş şeyhler ne? İngilizlerin koyduğu şeyhler. Sonradan Mossad girdi işin içerisine, CIA girdi. Başlangıç kimden? İngilizlerden. Başlangıç İngilizlerden. İngilizlerden sonra işin içerisine CIA girdi. İşin içerisine Mossad girdi. Zaman zaman KGB'ye çalışan, KGB ile ortak hareket eden Türkiye'de tarikatlar da var. Mossad'ın da tarikatları var. Masonlar bir Mossad tarikatıdır. Örneğin Mason olan şeyhler var. Mason olan ilahiyatçılar var. Bunların hepsi de Mossad ajanıdır. Bunlar hakikatin görülmesini istemezler. Bu ülkede hepsi de var. O yüzden tarikatlar kapatılsın terennesi okununca hemen Twitter'a yazıyorum. Diyorum ki evet, bütün tarikatlar kapatılsın. Mossad'ın kurmuş olduğu tarikatlar da kapatılsın. Mason tarikatları da kapatılsın. Siyonist tarikatlar da kapatılsın. Kabalacı tarikatlar da kapatılsın. KGB'nin kurduğu tarikatlar da kapatılsın. Evet var. İngiliz kraliyet ailesinin tarikatları ve cemaatleri var. Kapatılsın. Ben hepsinde kapatılmasını istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Milli İstihbarat Teşkilatı var. Eğer o Milli İstihbarat Teşkilatı gerçekten milli ise, İçinde CIA yosmalarını, Mossad bozmalarını içlerinde dolaştırmıyorlarsa incelesinler. Ülkede ne kadar yabancı unsurlarla alakalı topluluklar varsa hepsini de kapatsınlar, hepsini de feshetsinler. Buyursunlar. Hiç sıkıntı yok. Bunlar kapatılırsa ülke özgürleşecek çünkü. Bunlar kapatılırsa din de özgürleşecek. Dindarlar da özgürleşecek. Bunların kapatılması lazım. Bu kapitalist sistemin uşaklarının kurmuş olduğu cemaatler, tarikatlar, ne kadar oluşumlar varsa bu emperyalistlerin emrinde olanların hepsinin de kapatılması lazım. Evet. Hatta bazen zaman zaman böyle coşuyorum kendi kendime. Diyorum ki bir dilekçe yazayım, Cumhuriyet Savcılığına müracaatta bulunayım. Ülkedeki mason toplulukların, Lionsların, Lioneslerin neler yaptığına dair araştırılması. Nereye bağlı bunlar? Bu Lionslar, Lionesler nereye bağlı? Araştırılsın. Bülent Ecevit masondu. Bülent Ecevit mason bir başbakanımız oldu. Nerenin masonuydu? İngiltere'nin masonuydu. Bakalım, araştırılsın. Veyahut da bugüne kadar devlet bakanlarının içerisinde başbakanlık yapmış, bakanlık yapmış mason tarikatına tabi bakanlarımız ve başbakanlarımız oldu. Şimdi var mı yok mu? Araştırılsın. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın içerisinde Yahudi mason tarikatına müntesip insanlar var mı yok mu? Araştırılsın. Hadi bizim işimiz sufilik, tasavvuf, tarikat. Gelin araştırın kardeşim. Bu ülkede ne kadar masonik yapılı tarikat varsa kapatın. Kökü İngiliz kraliyet ailesine bağlı ne kadar oluşum var ise kapatın. Merkezi Londra'da, kimin merkezi Londra'daysa, merkezi Londra'da olan vakıflar kimlerine aitse kapatılsın. Hakkında soruşturma açılsın. Vakfın merkezi Londra'da. Sen nesin burada? Çelebiyim diye geziniyorsun. Sen ne yaptın? Deden gibi İngiliz ajanı mısın? Nesin sen? Araştırılsın. Çünkü sufiyim diye dolaşanların hakikatten haberi yok. Şeyhim diye dolaşanların hakikatten haberi yok. Diyanet, ilahiyatta profesörüm diyenler hakikatten haberi yok. Ayet-i kerimeyi gözleri görmüyor ya da kasıtlı kör.
Ayet-i kerime gözler onu ihata edemez diyor. Gözler ihata edemez. Dışarı çıktın şimdi. Birisi dışarı çıksa, göğe baksa, desen ki onu ne gördün? Göğü gördüm der. Öyle değil mi? Desen ki ne gördün gökte? Yıldızları gördüm der. Peki sen göğü tam olarak görebildin mi? Hayır. Sen bütün yıldızları görebildin mi? Hayır. Gözünün alabildiği yeri gördün. Senin gözün bütün yıldızları ihata etti mi? Etmedi. İşte diyor ki gözler onu ihata edemez. Sen onu görürsün ama göz onu ihata edemez. Gözler onu ihata edemez. Tamamını göremezsin. Bakın, tamamını göremezsin.